Keşfedenler Kulübü YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. İzmir Kemeraltı'nda Söğüşçü Sokağı'ndayız. Buranın en eski söğüşçülerinden Hisarönü Söğüş'e geldim. Hadi gelin Hisarönü Söğüş'ün o güzel söğüşlerini deneyelim. Hiç vakit kaybetmeden doğru içeriye. Vallahi böyle güzel bir tezgah da bak bak. Abi sen sen buraya ne zamandır geliyorsun?
Abi ben doksan iki yılından beri geliyorum.
doksan ikiden beri.
Hı hı.
Hep aynı yer.
Hep aynı ve personel de o arkadaş hep aynı.
Nereden geliyorsun abi? Bu abi zaten senelerdir burada.
İrfan ustamız, evet.
Sen nereden geliyordun abi?
Bornova'dan geliyor.
Bornova'dan. Yok mu Bornova'da söğüşçüye buraya kadar geliyorsun?
Bornova'da söğüşçü var. Türkiye'nin ben hemen her yerini gezdim. Ama buraya kadar güzel yer yok.
Ayda kaç defa söğüşüyorsun abi?
Nasıl abi?
Ayda kaç defa söğüşüyorsun?
Ya şimdi pahalandığından beri az geliyor. Da daha çok geliyordu.
Ama ayda en az bir defa gidiyor değil mi söğüş?
Keşke imkanlar olsa ben her haftada üç defa geldim.
<laughs> Ağzına, ağzına sağlık abi.
Yok abi.
Afiyet
Eyvallah
Teşekkür ederim
olsun.
abi.
kardeşim.
Abi kolay gelsin. Ne yapıyorsun abi?
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür çalışıyoruz. Söğüşlemeye devam. Ee, burası e, kırk beş kırk altı yıl oldu.
Kelle kırk beş. Baba başlamıştı değil mi ilk?
Babadan, evet. Babam seyyar satıcıydı. Seyyar satıcılıktan başlıyor.
Niğde misin de memleket abi?
Niğde ustasının yanında başlıyor.
E Niğdeli.
Sonra bir tane bir tane satıyor. Ağlayarak eve gidiyor. Satamıyor. Evet.
Şimdi bak bunun olayı abi o tahta böyle lavaşın üstüne geliyor.
Evet, tahta gelecek. Lavaşın üstüne gelecek. Şimdi şöyle, böyle gelirse az et atılır. Yani söğüşçülerin bazıları böyle yapıyor, böyle yapıyor. Biz böyle yapıyoruz. Yani eti doldurmak için yani.
Ha, o zaman tahta ne kadar uçtaysa o kadar çok etmiyor.
<laughs> Evet. <laughs>
Alaaddin abi neyle başlıyoruz? Maydanoz.
Maydanozumu atıyoruz. Etlerimiz böyle, etlerimiz, ürünlerimiz böyle canlı canlı olacak böyle. Daha tazecik olacak.
Soğan söğüşün olmazsa olmazı değil mi abi?
Olmazsa olmazı.
Bak Mehmet arkadan da sesler geliyor. Tak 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 çift tezgah.
Atak Atakan Ustam devam ediyor oradan.
Atakan Usta orada devam ediyor.
Evet, soğan atıyoruz.
Abi soğan söğüş.
Dili bu.
Değil.
Dili bu. Şimdi doğrarken size bir şeyler göstereceğim. Şimdi etin tazeliği.
Evet.
Etin
Abi kelle etinde tazelik çok önemli değil mi?
tabi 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 pembeliğe bakar mısın? Bak şunlar şu pembe olacak.
Abi bu günlük olmasa zaten mahveder insanı.
Siyah olmayacak. Tabi ya günlük olmazsa eti kurur. Ya bizim ette su var yani, su. Şimdi ette su olur mu? Bak bakıldığı zaman su olur mu, böyle dökülür mü? Hayır, bizde var yani. Buralar hep sulu sulu. Bu da yanak etimiz. Şöyle bakıldığı zaman pes pembe. Şöyle koyuyoruz.
Valla doğradıkça zaten kokular böyle.
Bu, bu gözünün yağını yiyeyim derler ya.
Canımız çekti abi.
Heh, şimdi oraya bir ayrıntı verelim abi.
Gözünün yağı.
Göz deyince insanlar gözün içi gibi zannediyor. Böyle bir mesafeli kalıyorlar.
Tabii içini alıyoruz. Tabii bak içini şuradan böyle bir şey yapıyoruz. Buradan içini alıyoruz. Bu gözünün yağı. En lezzetli yeri budur yani.
Tabii ya.
Ben mesela söğüşümde dört beş tane atmazsam söğüş yemem yani.
Ya yemekte tereyağı neyse söğüşte gözün yağı o.
Tabii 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 kesinlikle. Hele beyin. Beyine bakar mısın?
Of beyin.
Yani bir söğüşçüye gittiniz, şu beyni görürseniz hani yiyin yani. Söğüş iyidir, tazedir yani.
İyi söğüşçüdür değil mi abi?
İyi söğüştür.
Tazedir yani.
Aynen öyle.
Ama şuraya bakacaksın yani bak. Bak yumuşacıktır normalde.
Zaten birazcık böyle o geçtiği zaman iyice böyle kararmaya yüz tutar değil mi abi? Öyle mi olur?
Tabii kararma yüz tutar. Ya bir de şey olur ya, lezzet mezzet kaç, kaçar yani.
Evet, kaçar.
Beyin, beyin bekledikçe koku olur yani. Koku hasıl olur yani.
Kokar bir o. İkincisi Alaaddin abi, söğüş yerken sende de aynısı oluyordur. Böyle ağızda bir tat bırakır ya söğüş. O beynin tadı değil mi?
Evet. Tabii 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 tabii.
Ağızda böyle bir damakta güzel bir tat bırakıyor.
Tabii. Tabii. Bu şekilde beynimizi atıyoruz.
Ürüne güvendiğin zaman e, tazelik burada önemli kural. E, sirkülasyon çok fazla.
Evet.
Sirkülasyon çok olduğu yerde zaten bayat üründe olmaz yani.
Her zaman bayat ürün olma ihtimali yok yani.
Ne satarsan sat.
Şimdi biz şöyle yapıyoruz. Mesela şu kimyon.
Hı hı.
Birinci çekim olacak. En iyisi olacak. Bu tuz en iyisi olacak.
E, söğüşte baharat çok önemli ama.
Yani e, beyni en iyisi olacak. Eti en iyisi olacak. Yani o psikolojik şey e, savaş veriyoruz yani. En iyisi olacak savaşı veriyoruz. Ya adam geldi mi buraya? Yani desin ki ya iyi ki gelmişim desin yani. Bize İstanbul'dan, Ankara'dan, her yerden gelen insanlar var yani.
Ya şimdi biz YouTube videosunu burada ilk defa yapıyoruz ama burası benim daha önce Mehmet çok kez yediğim bir yer.
Evet. Evet.
Zaten İzmirlilerin çoğu da Hisarönü söğüşçüsünü iyi bilirler yani.
Sokağı zaten Söğüşçü Sokağı diye biliniyor.
Tabii. Ya şimdi e, o kadar söğüşçünün olduğu yerde en iyi söğüşçülerden birisi olmak da zordur yani.
Kesinlikle.
Ondan sonra soğuk hava değil, taze kelleyi kesimhaneden geliyor kanıyla, canıyla. Biz yıkıyoruz onu, tertemiz bir şekilde kazanlara diziyoruz. Ondan sonra onu haşlayıp ayıklamasıyla her şeyle bize ait getiriyoruz, burada yapıyoruz. Yani
Aslında tezgaha gelmeden önce bir sürü yine size ait işlemlerden geçiyor.
ya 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 bunu bunu herkes satar ya. Yani bunu ben sana ya ben sana şöyle bir kelleyi vereyim, al götür, sen de doğrarsın yani.
Önemli olan buraya hazırlamak değil mi?
Ya doğramakta bir şey yok. Evde de doğrarsın, nerede doğrarsın. Ama bunun en önemli özelliği bunun kaynatması. Ya benim babam mesela benim e, toptancıya mesela gidiyor. Mesela toptancıdan mal geliyor mesela. Yani bıktırıyor insanları yani. Ya diyor yeter diyor yani. Daha bundan iyisi diyor nasıl diyor olacak diyor yani adam. O derece olması lazım yani.
Biliyorsun.
Ya bana benim şahsıma laf söyleyebilirsin. Yani diyebilirsin, her şey diyebilirsin. Söğüş işte gelirken yamuk geldi diyebilirsin, düz geldi diyebilirsin. Ama bana işte e, güzel değil diyemezsin yani.
Bu arada bu ekmeklerden duman çıkıyor. Sıcak mı geliyor bunlar?
Evet.
Ha bak şimdi geldi bu ekmekler. Bildiğin de buharı üstünde yani.
Duman üstünde.
Bunları günde kaç defa yaptırıyorsunuz böyle abi?
Valla üç parti geliyor.
üç parti geliyor.
Ayrı ayrı geliyor. Ya genelde bizim pideler sıcak oluyor.
Ya zaten soğuk, soğuk olur ama aslında taze olması önemli. Zaten çünkü söğüş soğuk bir şey.
Ya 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 şöyle diyeyim ben sana. Bizim pide de söğüş yedirir. Tık ruh hastası yaptık adamları. Hepsini de aynı yaptık yani. Her şey güzel olacak kardeşim. Bu pide yumuşacık olacak. Sıcak olacak.
Yumuşak ve taze olduğu zaman güzel söğüş, taze pide, iyi baharat, olay kapanıyor.
Evet. Muhteşem. Muhteşem. Ya ne attık, yanağını attık, beyni attık.
Şöyle.
Bir de biz yani böyle kardeşim söğüşü biz bu kadar böyle yapıyoruz yani. Ha çekime özel yapmadık yani bunu yani.
Evet, bu normal senin söğüşün. Şimdi, şimdi sırasıyla ne geldi abi?
Normal söğüşüm bu yani.
Yeşillik geldi, soğan geldi.
Yeşillik yani. Evet.
Ee, dil geldi.
Evet.
Yanak gel, geldi. Ee, gözün yağı vardı, beyin vardı, domates, kapanış.
Evet, kapanış.
Tamam. Bir de pul biber attın değil mi sen?
Yani tabii pul biber.
Yaprak biber diyor derler buna ya.
Pul biber.
Biraz daha iridir bu. Acı mı biberin?
Tabii. Tabii.
Tabi olmazsa olmazdır ya. Söğüşün baharatı, kimyonu, biberi.
Evet. Yani her şey tabii tabii her şey birinci kalite birader. Her şey efsane lezzetli yani.
Böyle e, mevsiminde falan yeşil biber de kullanıyor musunuz abi yazın?
Tabii yeşil biber şöyle.
Taze biber.
Benim babam mesela <laughs> yani çocukken çok kavga ederdim babamla. Zorla yeşil biber doğrardı mesela müşteriye. Ya abi istemiyorum ya, yeşil bibersiz olmaz derdi.
<laughs>
Yani aslında koymak gerekiyor da şimdi insanların tercihine de saygı duymak gerekiyor.
Tabii tabii o tercihi tercih gelen
Ya benim babam çok saygı duymaz mesela o konuda.
<laughs> kendi sevdiği gibi mi veriyor insanlara?
Mesela sen soğansız, tabii sen soğansız de, soğan atıyor veriyor müşteriye mesela. Baba diyordum niye atıyorsun ya diyordum. Yani atma soğan. Olmaz diyordu, söğüş soğansız güzel olmaz.
Şimdi o jenerasyon o olaya öyle bakıyor abi. Diyor ki yani şimdi
Tabii. Ya adam diyor kardeşim benim soğan söğüşüm soğansız yenmez diyor mesela.
evet şimdi yiyen adam da haklı.
Soğan atıyor.
Evet ben soğan sevmiyorum ama söğüş seviyorum ama şimdi o jenerasyon da şunu diyor. Abi bunun usulü bu diyor ya. Yani bu böyle yenir.
Yani böyle yenir diyor. Sen yiyeceksen artı diyor bir midede bir şey var mı diyor.
Ha bunun tabii.
Soruyor müşteri. Yok diyor. Tamam o zaman diyor.
O zaman acıyı ye diyor sana.
Aa, çatır çatır atıyor, yapıyor.
<laughs>
Yeşil biberine koyuyor. Alıyor zorla bunu yiyeceksin diyor yani. Baba diyorum senin keyfin olmaz müşteri diyorum. Böyle olacak diyor. Olursa diyor böyle olur diyor yani.
İyi, siz öyle yapmıyorsunuz ama değil mi?
Nasıl?
Müşteriye.
Biz ya <laughs> yok yapmıyoruz.
<laughs> Şey diyor, biz babadan öyle gördük, biz de öyle yapıyoruz.
Ya şimdi <laughs> hayır şimdi şöyle, şimdi müşterilerle o kadar otuz yıllık kırk yıllık artık ahbap eş dost olduğu için onun onun şeyi geçiyor, nazı geçiyor yani.
Nasıl yiyeceğini de biliyorsun gerçi o müşterinin. Evet.
Adam yapıyor, adam teşekkür ediyor, gidiyor mesela. Biz yapsak bize kızarlar yani.
Tabii tabii canım yani. Zaten eskilerde şöyle esnaf birbirinden yiyormuş. Mesela yandaki çorbacı geliyor burada söğüş yiyor.
Evet.
Öbürü işte sokağın başındaki seyyar satıcı geliyor burada söğüş yiyor. O ondan alışveriş yapıyor.
Benim babam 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 şöyle der mesela.
Hep böyle birbiriyle alışveriş yapıyor.
Biz üç kişiydik der seyyar satıcı olarak. E, Şambaleci, Hisarönü Şambalecisi, ben, bir de Kokoreççi İbrahim abi vardı. Ondan sonra üçümüz de beraberdik. Ondan sonra iki üçümüzü seyyardık. Beraber kaçardık zabıtadan. O her şeyi beraber yapardık diyor. Ondan sonra mesela ben arkadaşımla iş yokken diyor ben arkadaşıma yollardım diyor. Hep böyle birbirimiz için hep paslaşırdık diyor yani.
Ya işte eskilerin evet öyle bir güzellikleri varmış.
Eskiden esnaflık diyor. Esnaflık böyleydi diyor yani. Mesela diyor bir gün diyor seyyar satıcı diyor. E, zabıtalar peşimden koşturuyor. Müşteri benim peşimden koşturuyor diyor. Ondan sonra müşteri hepimizin peşinden zabıta koşturuyor diyor.
<laughs>
<laughs> Anladın mı?
Sonra herkes
Tren geliyor.
Ha.
Herkes zabıtayı kovalıyor sonra.
Ne zaman ha, ne zaman diyor zabıta pes etti diyor. Hemen orada duruyorum. Söğüşü yapıyorum. Bir tane yapıyorum diyor. Veriyorum sonra devam diyor.
<laughs> Sonra devam. Yolda mola veriyor.
Yani aynen hani bu şekilde diyor yıllarca söğüşçülük yapmış yani.
Bir dinlenme, bir söğüş.
on beş yıl boyunca bu şekilde seyyar satıcılık yapmış yani.
Ya.
Değil yani bakıldığı zaman.
Bak burada kaç parça farklı et var abi? Dil var. Yanak var.
Burada dil var, yanak var, yanak eti var. Burada da beyin var. Gözünün yağını yiyeyim burada. Evet.
<laughs>
Yani işin yani gerçekten
Vallahi.
Cem abi benim canım karnım acıktı ya.
Karnın acıktı mı?
Acıktı abi.
<laughs> benim acıktı.
Mehmet, Mehmet, Mehmet kamera
Benim de acıktı.
<laughs>
<laughs> anlattıkça iştahlandık zaten. Yavaş yavaş dürümümüzü, standart dürümümüzü kapatalım. Bak bu çift lavaşla kapanır böyle.
Şimdi, şimdi bak bunda lastik olmaz kardeşim. Bak şimdi bu böyle alırsın. Tamam mı? Yani böyle yaparsın.
Tabii.
Lastiğe mastiğe gerek yok. Şöyle sarımı yaparsın. Söğüş. Yani babamın bir şey de var. Onun son sözünü de söyleyeyim. İşim, aşkım, müşteri sevgilim. Yani çok canım çekti.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum da ben bu söğüşü yiyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Alaaddin abi biz kapanış yapacağız dedik de Alaaddin abi kapanış falan dinlemedi Mehmet.
Direkt gömdü Alaaddin abi.
Şu şekilde.
Mehmet ben bu söğüşü alıyorum.
Abi onu ben yesem olmaz.
Vallahi baksana.
Onu ben yesem olmaz mı?
Kupa kupa gibi, heykel gibi söğüş ya Mehmet.
Of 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 of.
Alaaddin abi.
Evet.
Neyse Mehmet, sana bir sürprizim var.
Evet abi.
Tamam mı? Sana bir sürprizim var.
O da bana mı abi?
Al bu sana. Bu senin söğüş.
Allah. <laughs> Eyvallah abi.
Tamam mı? Alaaddin abi bu da senin de. Bir ısırık almıştın kalmıştı buradan.
Evet, Alaaddin abi onu yedi. Onu yedi Alaaddin abi.
Şimdi abi şöyle bir ufaktan.
Aynı anda mı? Aynı anda mı yiyorsunuz abi?
Ha? Yok abi ben yok. Bunu yemesi zahmetli Mehmet.
Evet.
Şimdi biz kamera karşısında bunu yersek var ya mahvoluruz.
Farklı oldu evet. Evet abi.
Masaya geçeceğiz. Videoyu burada kapatalım.
Tamam.
Biz de şu söğüşleri bir güzel indirelim abi.
Gömelim abi.
Alaaddin abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
İzmir'de Kemeraltı'nda Söğüş Sokağı burası. Söğüşçü Sokağı değil mi abi?
Söğüş sokağı.
Söğüşçü Sokağı. Kemeraltı'nın zaten kırk beş yıllık söğüşçüsü. Buraya gelirseniz Alaaddin abi de bulun. Benden de selam söyleyin. Keşfedenler Kulübü YouTube kanalına da abone olun. Böyle videoların devamı gelecek. Herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.